Birçok insan mesela çalıştığı iş yerinde büyük depolar var. Soğuk hava depoları giriyor, çıkıyor veya bazıları dışarı çıkarken dikkat etmiyor. Ne olur? Böbreğini üşütüyor vesaire. Ha, bu tür hafif rahatsızlarda bu altın başak otu, avokado yaprağı, kırk kilit otu, kayışkıran kökü, ardıç tohumu. Bu beş bitkiden eşit oranda alıp, ama değirmende özel bir değirmeni var bunun.
Hı hı.
Öğütüldükten sonra, toz haline getirdikten sonra bu karışımdan bir çorba kaşığı demliğe konur. Üzerine bir litre kaynar su konarak içilirse böbrekler için çok idealdir. Ağır olmayan vakalarda hemen iyileştirir. İki günde bir litre, gün içinde bir litre tüketirse ağır olmayan vakalarda hemen iyileştirir.
Günde bir defa mı içmeleri gerek?
Ağır vakalarda başka formüllerimiz var.
Hı hı.
Evet.
O formüllerde peki ne gibi ürünler kullanılıyor?
Ha, onu reklamda değinelim.
Hı, tamam <laughs> peki. Peki hocam karaciğer yağlanması için ne gibi öneriniz var?
Ha, karaciğer yağlanması da bilindiği gibi en çok neden ortaya çıkıyor? Alkol. Alkol, alkol, alkol. yüzde doksan alkolden kaynaklanıyor. Vatandaş bana diyor ki ben alkol içmiyorum ki.
Hı hı.
Evet, alkol içmiyor ama başka kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı bağırsağına mantar yerleşmiş. Mantarlar alkolün en tehlikelisini üretiyor. Mesela geçenlerde duydunuz, sahte alkol içen otuz kişi öldü.
Evet.
Daha sonra yedi kişi öldü. Neden sahte alkol içince ölüyor insanlar? İçinde metil alkol var.
Hı hı.
Metil alkol, etil alkolden bin kat tehlikeli insan için. Bazıları otuz yıl, kırk yıl alkol içiyor, bir şey olmuyor. Karaciğeri birinci dereceden yağlanıyor veya çok çok içiyorsa alkol ikinci dereceden yağlanıyor. Fakat kişi kimyasal ilaç kullanmaktan veya herhangi bir şekilde bağırsaklarında mantar yerleşmişse altı ayda ikinci dereceden yağlanıyor.
Hı hı.
Karaciğer yağlanıyor. Karaciğer yağlanırsa ne olur? Görevini göremezse bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamıyor. Her türlü toksik madde, artık madde, cerrahi çürük organlara depolanıyor, depolanıyor, vücut çöplüğe dönüyor. Karaciğer rahatsızlığı eğer ki çok ilerlememişse yağlanması, basit bir, hafif bir yağlanma başlamışsa karaciğer için de çok özel bir çay tavsiye edebilirim.
Hı hı.
Karaciğer çayı. Ee, zerdeçal kökü toz haline getirilmiş olursa daha iyi.
Hı hı.
Zerdeçal kökü burada var. Şu sarı kök toz haline getirmiş olursa içindeki etken maddeler daha çok deme geçir.
Hı hı. Hı hı.
Deve dikeni tohumu, e, şahtere otu, nane, sinirli ot. Bu biraz acı. Çünkü zerdeçal da acı.
Hı hı.
Deve dikeni o kadar değil, şahtere çok acı. E, zerdeçal, deve dikeni, şahtere, sinirli ot ve nane.
Hı hı.
Eşit oranda karıştırılır. Bu karışım değirmende çekildikten sonra toz haline getirilir. Bu karışımdan bir çorba kaşığı demliğe konur. Üzerine bir litre kaynar su gün içinde tüketilirse basit karaciğer rahatsızlarına çok çok iyi gelir. Ama ağır vakalarda Birinci, ikinci, üçüncü dereceden, dördüncü dereceden yağlanmaları yeterli değildir. Basit rahatsızlarda çayı hemen etkisini gösterir.
O adları bir daha tekrar edelim isterseniz.
Evet, karaciğer çayı zerdeçal ama öğütülerek toz haline getirilmiş olması gerekir.
Evet.
Deve dikeni tohumu yine öğütülmüş olması gerekir. Şahtere, nane ve sinirlot. Bu karaciğer çayı öğütüldükten sonra toz haline getirilir. Bundan bir çorba kaşığı demliğe konur. Üzerine bir litre kaynar su. Gün içerisinde tüketilirse bir problem kalmaz.